أَمَّنْ هَذَا الَّذِي أَفَمَنْ يَمْشِي قُلْ هُوَ الَّذِي كُنتُمْ صَادِقِينَ.
قل هو الله أحد الله
Şehit Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Hakkı Eryılmaz'ın özgeçmişinin okunması yılında Sakarya İl Jandarma Komutanlığı emrine atan trafik kazası sonucu olay yerinde şehit olmuştur. Şehit Jandarma Astsubay Kıdemli
Allahu Ekber. Fatiha.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، هو الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر ولله الحمد.